Kesin bizi almaya geldiler Kara.
Kesin.
Ali. Ali ama nasıl olur?
Sabit, hemen kızları al içeri gir.
Hayır ben kendi kulaklarımla...
Mercan, İçeri dedim. Sultan sen de.
Hadi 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 hadi.
Gelin. Ali halleder.
Barbaros Tunalı'nın evi burası mı?
Doğrudur. Hayırdır memur bey?
Hazreti Ka'b Camii'nin Koruma Vakfı'ndan 4 çocuk kaybolmuş. Sizin de bu çocukları tanıdığınız bilgisini aldık.
Bitti ya. Bitti hayatım bitti. Alıp götürecekler şimdi bizi.
Sakin ol kızım bir dur. Ali.
Abi, Kara.
Niye gelmiş polisler?
Öyle. Yani mühim bir şey yok. Bir şeyler olmuş. Biri birini kaçırmış falan birkaç şey sorup gittiler.
Allah'ım çok şükür. Var ya bir an alıp götürecekler zannettim. Var ya aklım çıktı. Oh, Allah'ım çok şükür, çok şükür.